Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni, aynalar, aynalar.
Ahmet Şükrü Bey, evet.
Müsaade ederseniz bir de ben konuşayım.
Herkes Sonra da Türkan abla bir şey söyleyecek.
Şimdi herkes bir şey konuşuyor ama kimse gerçeği konuşmuyor. Herkes pembe hayal çiziyor. Nerede ben hiçbir evlilikte görmedim evde iki paranın ortak kullanıldığını falan. Mesela Atilla Bey soruyor son on günde ne yapıyorsunuz falan diye herhalde. Herhalde hanımefendi mi sordu, siz mi sordunuz?
Ben sordum ben.
Heh, siz hiç evlilik yaşadınız mı?
Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni.
Siz hiç evlilik yaşadınız mı?
Bazı şeyleri yaş- şeyleri yaşamak için hani oturup da yani o hata yapmaya gerek yok. Yani siz bu hatayı yaptınız diye karşınızdaki yapmadıysa sen bunu ben hata yaptım ama sen yaptığın için bu, bu işi bilemezsin diyemezsiniz.
Hayır dur, neden böyle bir şey soruyor onu soralım.
Ben şimdi teşekkür ederim Sayın Hande teyze bana söz hakkı verdiğiniz için.
Ahmet Şükrü Bey, şu bir deneyelim, teknik deniyorum daha fazla ses alabilmek için. Şu mikrofonu biraz aşağıya doğru bir parça daha şöyle, yani şöyle.
Şimdi ben bir şey söylesem kulağıma taksalar daha rahat ediyorum.
Hah. Bak bir şey söyleyeceğim.
Ben tutamıyorum elimde.
Şurada çenende tutarsan eğer.
Tamam. Şöyle.
Evet. Bak daha güzel gelecek ses şimdi.
Tamam. Ama buraya diyecek. Şöyle gideyim.
Hah. Evet.
Şimdi ben şunu Atilla Bey'in şahsına söylemedim.
Hah.
Genel söyledim. Ben hiç görmedim evlilikte son on günde para bitince bir hanımın istisna hariç erkeğe para verdiğini. Yani siz hayır, bu tecrübeye nereden sahipsiniz?
Vermiyorlar mı?
Onu ben de öğreneyim. Öyle bir tecrübem de benim olsun.
Söyleyeyim efendim, çok açıkça yürekle söyleyeyim.
Buyurun efendim.
Demek ki siz hep yanlış bir evlilik içerisindeymişsiniz. Benim annem de çalışıyordu. Babam da eğer para biterse ayın belli bir gününde annem çıkarıp ortaya parasını aslanlar gibi koyuyordu. Demek ki böyle bir evlilik yaşamadığınız için bilemezsiniz. Ben ailemde gördüğüm için söylüyorum.
Ben ha siz buyurun emredin.
Bir şey daha söyleyeyim. Yarı gelmişken söyleyeyim.
Buyurun emredin.
Damdan düşen halinin damdan anlar derler ya, hani bu e, belli bir yaş grubu bu zihniyete haizdir ya.
Evet efendim. Evet. Evet.
Ben damdan düşecek kadar akılsız değilim. Çünkü damdan düşenleri çok görüyorum.
Ben şimdi söyleyeyim mi? Ben de ben de ben şimdi ben ben de
Dur Atilla, büyük konuşma. Aman büyük konuşmayın.
Bazı şeyleri, yani ben, Allah akıl fikir vermiş, yani okuduğum bir tahsil hayatım var.
ben şimdi cevap verebilir miyim?
Bir şeyleri de hani tabii ki var ama lütfen e, tekrar özellikle herkesten ben kendi adıma söyleyeceğim bunu.
Benim söz hakkım var mı?
Benim evlilik hayatımla ilgili hani soru sormanıza gerek yok. Ben buraya evlenmek için gelmedim çünkü.
Ha ben bilmiyorum. Ben dedim siz yani evlilik yaşadınız mı ki bu tecrübeye sahipsiniz diye sordum.
Hı hı. Bunu yaşamak için de bilmek için de eğer yaşamak gerekiyorsa ben
Evet bakayım. Sadede gelelim. Ahmet Şükrü Bey ne
Ben hiç
hallettim o işleri.
diyorsun?
konuşma hakkım olmadı ki.
Sen şu mikrofonu biraz aşağıya tutsana Allah aşkına.
Bir kere biraz tecrübe sahibi olsam Şöyle mi?
Kendin değil. Mikrofon, mikrofon şöyle.
Şöyle. Şöyle.
Evet, o kadar. Evet, ne, diye, ne demeye çalışıyorsun?
Böyle. Şimdi ben hani Atilla Bey böyle bir yorum yapınca acaba engin tecrübeleri var. Önceden gizli bir evliliği de olabilir. Her şey resmiyette değildir. Yani merakımı yenemediğim için sordum.
Ha bundan sordu bak ama sen de kaşınıyorsun Ahmet Şükrü Bey.
Bu manada sordum.
Evet canım.
Bakın, evlilikler eskiden böyle değildi.
Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni, aynalar, aynalar.